Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Theodora, buradayım.
Lahil, mesajını alır almaz geldim. Onlardan bir iz bulabildin mi?
Hayır, bulamadım. Daha önce hiç böyle bir şey yapmadılar. Güvende olduklarından emin değilim. Hayallerimin şehri İstanbul'a bu şekilde gelmek istemezdim.
Zenon yanlarında. Korkmana gerek yok. Hadi Ayasofya'ya gidelim. Belki orada bir iz bulabiliriz. Hmm, en son burada gördüm demek. Ama hiçbir iz... Bekle. Bu tepemizde ne yapıyor?
Bu Zenon'un evcil arkadaşı. Evet, buradalarmış. Ama şimdi bu da neydi?
Ne oluyor? Lahil! Lahil! Ne oluyor? Neredeyiz?
Yardım edin! Hiçbir şey göremiyorum.
Bu ses?
Norman!
Roland! Evet, buradalar. Hızlı ol Theodora, koş!
İyi eğlendiler. Şimdi sahne bende.
O gün kader ağlarını yeniden örmüş ve Mezopotamya'nın gizemli sırları açığa çıkmaya başlamıştı. Günümüzden binlerce yıl önce Mezopotamya'nın kadim toprakları ilk insanların yurt edindiği kutsal bir diyar olarak var olmuştu. Onlar bu diyarların sırrını ve kudretini korumak için yerin derinliklerine tanrılarla birlikte büyülü tüneller inşa ettiler. Tüneller, İpek yolunun gizli muhafızlarıydı. Bu kutsal yolun güvenliği ve geleceği bu geçitlerin karanlıklarına gömülmüş bir sırla mühürlenmişti. Ayasofya ise bu kadim tünellerin kilidini saklayan bir anahtardı.
Ayasofya, zamanın ötesinde bir bilgelik ve gücün taşıyıcısıydı. Onun altındaki tüneller sadece birer geçit değil, aynı zamanda tanrılarla insanların yaptığı kadim bir antlaşmanın izleriydi. Bu antlaşma, dünyanın dengesini korumak ve İpek Yolu'nun bereketli topraklarını dış tehditlere karşı savunmak için yapılmıştı. Nemrut Dağı'nın zirvesine kadar uzanan bu tüneller, kutsal ve lanetli bir yolu temsil ediyordu. Bu tüneller aslında sadece fiziksel bir yolculuk için değil, İpek Yolu'nun ötesinde kaderin kendisine açılan bir kapıydı. İçeriye giren herkes, tanrıların gözetiminde kendi sınavıyla yüzleşmek zorunda kalıyordu ve her adım geçmişin sırlarına daha da yaklaştırıyordu. Burada yankılanan sesler, tarihin kendisinden geliyor. İlk insanların duaları, tanrıların fısıltıları, kayıp ruhların çığlıklarıyla Mezopotamya'nın gücüne güç katıyordu. Ve her biri Nemrut'un zirvesinde parıldayan ışığın altında gerçek anlamını buluyordu. Şimdi bir grup insan tanrılar ve insanlar arasında unutulmuş bir bağın kilidini yeniden açtı. Ve bu kadim yolun sırlarına adım attı. Ama bu sadece bir başlangıç. Önlerinde İpek yolunu ve geleceği şekillendirecek, dünyayı kökünden sarsacak yeni bir macera uzanıyor. Bu yolculuk sadece onların kaderini değil, insanlığın kaderini de değiştirecek. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu yolculuk sadece onların kaderini değil, tüm insanlığın kaderini değiştirecek. Silkroad Online Türkiye'nin en yeni sunucusu Nemrut, yirmi beş Ekim'de açılıyor. Zirveye çıkmaya hazır mısın?